Burası Hatay Arsuz Kurtbağı Köyü. Mehmet abimiz Kurtbağı köyümüze gelmiş, hoş gelmiştir. Mehmet abi söz sende.
Evet değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar. Daha önce gelmiştik biz buraya. Hanifi Kala. Arsuz ilçesinde Kurtbağı köyünde kalıyor. Daha önce gelmiştik Hanifi kardeşimize burada nokta vermiştik. Hanifi Bey buradan vurun suya demiştik. Kuyumuz da bu, akarsuyumuz da bu. Yeraltı uzmanı Mehmet Bozkurt olarak sizlere hizmet etmekten onur ve mutluluk duyarız Hanifi Bey.
Sağ ol, teşekkür ederiz Mehmet abi.
Şimdi ben derim ki yeraltı uzmanı Mehmet Bozkurt olarak benim de bağımda, benim de bahçemde, benim de havlumda suyum olsun diyen arkadaşlar, ben bir telefon kadar yakınım sizlere. Sizlere hizmet etmekten onur ve mutluluk duyarız. Şimdi benden haricinde diğer sucular da gelmiş. Tabii ki biz bizden sorumluyuz değil mi?
Evet.
Hani ben dedim ki Hanifi Bey ben, ben, ben benden sorumluyum. Suyumuz burada dedik.
Aynen Mehmet abi, doğru.
Ee, biz de burada vurduk. Aynı dediğim metrelerde suyumuzu aldık.
Aynen, hatta ben beş metre on metre fazla vurdum.
Evet.
Sana itibat ettim, sen kalan gitme dedim bana.
Evet. Şimdi sondajcı ekibinin eline emeğine sağlık İbrahim Bey'in teşekkürlerimizi sunarız. Allah razı olsun. Güzel bir işçilikle sizlere bu suyu, yer altındaki suyu yeryüzüne çıkartmış oldu. Biz de İbrahim Bey'e, ekibine eline emeğine sağlık diyoruz ve hayırlı olsun. Son sözlerimizde şöyle diyorum ben her zaman için. Benim de bağımda, benim de bahçemde suyum olsun diyen arkadaşlar, ben Mehmet Bozkurt olarak sizlere bir telefon kadar yakınım. Grip nedeninden dolayı da biraz bazımızda sesimizde sıkıntı var. İdare edin sayın takipçilerim.
Hı hı.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Mehmet abiye teşekkür ederiz. Allah razı olsun kendinden. Ve İbrahim abiye, sondajcı Aksu'ya da bu burada kuyumuzu vurmuştur. Teşekkür ederiz.
Eline emeğine sağlık İbrahim Bey'in.
Eline emeğine sağlık İbrahim Aksu'nun ekibine, arkadaşlarına, kardeşlerine.
Suyumuz e, ne kadar ayı Hanifi Bey, onu soracaktım. Yani kesilme oluyor mu?
Suyumuz mu? Suyumuz Mehmet abi akşamdan, sabahtan açıyorum.
Evet.
Ee, sabahtan pardon sabahtan açıyorum, akşama kadar e, kesilmiyor. Güneş paneli yapmışım şöyle.
Maşallah. Maşallah.
Ha yedi yirmi dört akacağına inanıyorum ben.
Şimdi, şimdi su bulan adam bir de sudan içmeli değil mi?
Evet, suydan içmeli.
Ya bir suyumuza içecek var.
Mehmet abi içmedin ha. İç bakayım şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah. Çok güzel. Hayırlı olsun. Allah güle güle kullanmak nasip etsin.
Selametle Allah'a emanet.
Sağ ol.